Sessiz olun. Yoksa adınız tahtaya yazılır ve öğretmenden azar yiyebiliriz. Evet, sessiz olun. <clears throat> Öğretmen gelince belki sınav da yapabiliriz. Tam bilmiyorum, kitap okuyun. Belki sınav yapar öğretmen. Daha kolay soruları çözersiniz. Zaten birazdan gelir öğretmen de. Yani sınav yapabiliriz derken belki bir daha sınav yapabiliriz. Evet, hadi kitap okuyor. Çocuklar yerinize geçebilirsiniz. Aa, öğretmenim günaydın. Günaydın çocuklar. Günaydın öğretmenim. Çocuklar yaptığınız sınavları ben kontrol ettim. Şimdi dağıtacağım. Miniş 100 puan. B 98 puan. Zıp 80 puan. RT 100 puan. Yumuş 78 puan. Böcük 89 puan. Applejack 89 puan. Cry Cry 99 puan. Prenses 97 puan. Rainbow Dash 89 puan.
Masal 94 puan. Elif de 99 puan. Çocuklar şu ana kadar sadece 100 puan alanlar Rarity ile Miniş olduğu için onları tebrik ediyorum. Diğer 96 alanlara da biraz daha çalışmalarını öneriyorum. Yumuş sen çok çalışkansın biliyorum ama herhalde çalışamamışsın sınavına. O yüzden 78 puan aldın. Ama biraz daha çalışmanı öneriyorum. Tamam öğretmenim. Tamam çocuklar. Şimdi dersimizi işleyebiliriz. Ben ilk bir yoklama alayım. Miniş. Burada. Baby. Burada. Zıp zıp. Burada. <clears throat> Böcük. Burada. Yumuş. Burada. Rarity. Burada. Applejack. Burada. Crybaby. Burada. Prenses. Burada. Elif. Burada. Masal. Burada. Burada. <clears throat> Rainbow Dash. Burada. Tam çocuklar sınıfta herkes gelmiş. Şimdi Yumuş'la Miniş. Siz Yumuş'la Miniş. Siz <clears throat> dersimiz matematik çocuklar. Siz matematik kitaplarını dağıtın. Yumuş'la Miniş. Yumuş'cum. Şimdi sen, ben demiştim çocuklar her hafta, ay iki haftada bir başkan değişiyor demiştim. Yumuş'un bugün son günü. Yarın seçeceğiz kim başkan olsun diye. Başkan yardımcısını da aynı zamanda seçeceğiz. Yumuş'cum belki bir daha başkan olabilirsin yani. İkinci dönem çocuklar herkes tekrar başkan ve başkan yardımcısı yapma şeyim var. Ama neyse siz kitapları dağıtın. Zıp zıp.
Rarity, Yumuş, Böcük, Applejack, Crybaby, Elif, Masal, Rainbow Dash, Snow Princess. Çocuklar sınavlarınızı ben tekrar alacağım. Ailelerinize imzalatıp yarın okula getirin. Çocuklar 100 ve 105 arası sayfaları yapın matematikte. Çocuklar bitirdiniz mi? Size 10 dakika vermiştim yani. Ben söylemeyi unutmuşum. Size 10 dakika verdim. Onun birkaç dakikası gitti ona göre. Bitirenler var mı? Ben. Öğretmenim ben de bitirdim. Tamam çocuklar, sizin daha zaten 6 dakikanız var. Neyse devam edebilirsiniz.
Çocuklar süreniz doldu. Herkesin bittiyse kitaplarınızı kaldırabilirsiniz. Evde kontrol edersiniz. Yarın da bana getirirsiniz. Tamam mı çocuklar? Tamam öğretmenim. Çocuklar dersimiz bitmiştir. Hadi <clears throat> zil de çaldı. Çıkabilirsiniz. Yumuş hadi gel yemek yiyelim. Hadi gel. Kantinci abla. Bana bir tane şeker verebilir misiniz? Hemen geliyor. Al bakalım. Teşekkürler kantinci abla, kolay gelsin. Sağ ol. Hadi çabuk olun. Hadi çabuk olun. Sizi bekliyorum. Tamam. Tamam arkadaşlar. Kantinci abla bana bir tane cupcake. Hemen geliyor. Tamam. Teşekkürler. Kantinci abla bana bir tane dondurma. Tamam. Teşekkürler. Kantinci abla bana da bir tane pasta. Hemen geliyor. Evet. Teşekkürler.
Arkadaşlar hava çok sıcak ya. Aslında evet, çok haklısın dondurma almakla. Biz de farklı şeyler aldık ama. Neyse. Evet, ben de pasta aldım. Ben de pasta aldım, öyle biraz soğuk olur belki. Ama en iyi fikri Red yapmış. Düşünmüş. Neyse hadi hızlı yiyelim, zil çalmadan bitirelim yemeklerimizi. Evet, hepimizin yemeği bitti. Hadi birazdan zil de çalacak. Zil de çaldı. Hadi gidelim. Hadi arkadaşlar sessiz olun birazcık. Zaten sessizler. <laughs> Benim iyice kafam karıştı ya Yumuş. Evet, biraz <laughs> kafan karışmış. Kafan karışmış gibi oldu ama. Zaten sessizler. Öğretmen de birazdan gelir. Merhaba çocuklar. Merhaba öğretmenim. <clears throat> Merhaba öğretmenim. Tamam çocuklar, yerinize geçebilirsiniz. Çok iyi bir başkan ve başkan yardımcısınız. Çocuklar ben size yanlışlıkla matematik kitaplarından şey demişim. Aileniz kontrol eder demişim de. Biz burada kendimiz kontrol edebiliriz. Zaten değerlendirme sonuçları hemen kontrol edelim. Böyle sırayla gidelim. A, B, C diye cevaplar verin. Direkt cevabı verseniz yeter. Doğruysa tik, yanlışsa çarpı atın yanına çocuklar. Tamam mı? Ama öğretmenim ben başlayacağım yoksa Rainbow Dash'in oradan mı başlayacağız? Miniş'in buradan başlayalım. Miniş senin olduğun yerden başlayacağız. Tamam öğretmenim. Birincinin cevabı A öğretmenim. Öğretmenim ikincinin cevabı D. Öğretmenim üçüncünün <clears throat> cevabı B. Öğretmenim dördüncünün cevabı da A.
Beşincinin cevabı B. Altıncının cevabı C. Yedincinin cevabı B. <clears throat> Sekizincinin cevabı A. Dokuzuncunun cevabı C. Onun cevabı D. 11'in cevabı <clears throat> C. 12. 12'ncinin cevabı da A öğretmenim. Zaten 13 soru vardı. Onun sonuncusunu da ben birini seçip kaldıracağım. O kişi söyleyecek. Kimler kalkmak ister? Öğretmenim ben öğretmenim. Öğretmenim ben de istiyorum. Ben de. Bu kadar kişi mi sadece? Hayır öğretmenim ben de istiyorum. Ben de. Ben de. Öğretmenim ben de. Ben de. Çünkü şimdi kimi kaldırsam? Miniş'i kaldırayım. Miniş söylesin sonucunun cevabında. Öğretmenim sonucunun cevabı da D. D. Evet. Hepiniz doğru bildiniz çocuklar. Çocuklar sizi tebrik ediyorum. Hadi bakalım çocuklar. Şimdi dakikamız azaldı. <clears throat> Birazdan birlikte başka şeyler yapacağız. Çocuklar hazırlanabilirsiniz. Hadi bakalım. Çocuklar kitapları şuraya dizmek için birini görevlendireceğim. Miniş sen topla kitapları. Tamam öğretmenim ben toplayayım.
Çocuklar sınavlarınızı ben demiştim, tekrar hatırlatayım. Ailelerinize imzalatın ve tekrar bana getirin. Ben saklıyorum o sınavları. Bütün yaptığım sınavları. Tamam öğretmenim. Herkes götürür herhalde. Evet. Çocuklar zil de çaldı, çıkabilirsiniz. Arkadaşlar bu videonun sonuna geldik. Videoyu beğenmeyi ve like atmayı unutmayın. Hepiniz bu ilk videom. İnşallah güzel bir şeyler <laughs> olur. İlk videom olduğu için yani belki tam yapamamış olabilirim ama böyle bir şey düşünüyorum. Neyse, videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Hoşçakalın.